Bugün 11 Kasım 2025. Çerkezköy İlçe Teşkilatı olarak şu an Anıtkabir'deyiz. 10 Kasım'la alakalı bizleri eleştiren Çerkezköy Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı'na buradan cevap veriyorum. Atatürk'e olan saygımızı eleştirmek onun haddi de değil. Hiçbir konuda bizi eleştiremez. Önce kendisine baksın. Şu an Anıtkabir'deyim. Tüm yönetimimle beraber Atatürk sevgisini sorgulayacak en son kişi o. Çünkü 9'u 5 geçe Çerkezköy Meydanı'nda olan programdan sonra Atatürk Kültür Merkezi'nde hazırlanmış olan Atatürk'ü anma programına katılmadı kendileri. Atatürk'ü anmak sadece saat 9'u 5 geçeyle mi alakalı ya da çelenk koymayla mı alakalı bir durum? Bugün tüm yönetimimizle buradayız. Atatürk de bizim, Gazi Mustafa Kemal Atatürk de bizim, Milliyetçi Hareket Partisi'nin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucu unsurlarıyla hiçbir problemi yoktur. Hatta sizin gibi kurucu değerleri yok etmeye çalışan insanlarla mücadelemiz sonuna kadar sürecektir. Ben tüm Çerkezköylü hemşerilerimize Anıtkabir'den sevgiler, saygılar gönderiyorum. Sağ olun, var olun.